Genel anlamda şöyle ifade edebiliriz. Namazın rükünlarından, yani namazın dışındaki veya dışındaki şeyler şartlar, şartlarından veya rükünlarından. Bu ki toplamda biz bunlara namazın on iki farzı diyoruz. Yani on iki tane, altısı dışında altısı namazın içinde olmak üzere namazın olmazsa olmazı var. Mesela namaz için olmazsa olmaz şeylerden bir tanesi nedir? E, abdesttir. Namaz esnasında kişinin abdesti bozulduğu zaman namazı da bozulmuş olur. Abdesti bozan her şey namazı da bozar. Veyahut da kişi yönünü değiştirdi. Göğsü kıbleden ayrılacak şekilde nedir? Kıble namazın olmazsa olmaz şartlarındandır. Değiştirdi. Namaz bozulur. Örtünme, vücudunun örtülmesi gereken kısmının fazlaca bir kısmı açıldığı zaman kişinin namazı bozulmuş olur. Veya namazda gülmek, ki toplumumuz tarafından çoğunlukla bu bilinmiyor. E, gülümsemek değil de gülmek, yani hatta şöyle bir ölçü koymuşlar alimlerimiz. Kişi kendisi duyacak kadar güldüğü zaman namazı bozulur. Yanındaki duyacak kadar güldüğü zaman abdesti de bozulur demişler. Yani yanındaki duymuşsa eğer güldüğünü, o zaman yeni bir abdest almadan namazı tekrar edemez. Abdest de bozulmuştur. Yani namazın rükünlerinden, yani namaz içindeki farzlardan, kıraatle ilgili bazı tabirler vardır. Efendim, mesela rükûsunu yapmadığı zaman, secdesini yapmadığı zaman kişi namaz bozulmuş olur. Ee, mesela dört rekatlı bir namazda yanılarak beşinci rekata kalktı. Hatırladığı anda geri döner kişi, oturur ve sonunda yanılma secdesi dediğimiz sehiv secdesini yapar. Ama hatırlamazsa ve beşinci rekatın secdesine kadar varmışsa o namaz artık nafileye dönüşmüştür. Ve altı rekatı tamamlamak suretiyle nafile bir namaz kılar. Farzı da tekrar kılması gerekir. Bunun gibi yani bunlar tabi bir çırpıda hemen halledilebilecek bir mesele değildir. Bunları merak eden insanlar biraz da elinin altında bir namaz hocası veya ilmihal kitabı bulundurmak suretiyle onları detaylı bir şekilde öğrenmeleri gerekir.